Şimdi böyle malzeme istiyorsanız, Türkiye'de malzeme şarkı yapmak için çok zaten de enteresan iki arkadaşımız var aramızda. Onlar otostop çekip Türkiye'nin her tarafını gezip dert dinliyorlar. Herkesin derdini, hem de bedavaya. Gidip yanlarına oturuyorlar. Gerçekten de biz de onları internette bulduk. Nerede onlar? Evet, hoş geldin. Adın neydi?
Diren ben.
Diren.
Arkadaşım Toprak.
Toprak.
Toprakla Diren. Ne?
Normalde 4 kişiyiz. Ömer ve Alp de var.
Evet.
4 kişi. Müzik grubumuz vardı aslında. Yük Vagonları adı altında bütün Türkiye'yi turlayıp müzik yapıp dert dinliyoruz.
Dert dinliyorsunuz. Ne mesela kimi buluyorsunuz dert dinlemek için? O mu geliyorsa anlıyor mu benim derdim var geleyimse diye siz gidiyorsunuz yani.
Ya biz oturuyoruz, elimizde kağıtlar oluyor bedavaya dert dinlenir tarzında. Arka tarafta da müzik yapıyoruz işte bir yandan.
Evet.
Derdi olan insanlar geliyor, her türlü insan geliyor zaten her kesimden.
Ne tür genelde dertler? Bizim dertlerimiz ne türlü genelde?
İlişki üstüne oluyor aslında genelde. 50 yaş üstü falan meslek sorunlarıyla geliyor.
Evet.
Geçen gün Fethiye'deydik. Kızın birisi geldi ve saçı kötü kesilmişti baya.
O mu? Derdi o muymuş?
Yok, arkadaşı kesmiş saçını ve arkadaşı önceki hayatında terzi olduğunu iddia ederek yapmış bunu. <laughs>
Saçlarını pantolon sanmış galiba.
Kız da kabul etmiş, çok mantıklı gelmiş.
Kadının teki gelmiş herhalde kaşlarım yanlış alındı diye.
Kadın ya çok sinirliydi, bu da İzmir'de başımıza geldi. Ya gerçekten de yamuk kaşlıydı yani, böyle birisi <laughs>
Peki siz bayağı derman oluyor musunuz bu dertleri oturup anlatıyor musunuz?
sinirli bir şekilde yanımıza geldi.
Sadece dinliyor musunuz?
Yok yok ya, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ama hani ben 18, Toprak'ta 20 yaşında.
Yaş kaç abicim sizin? 20. Siz daha bu yaşta dert sahibi olmuşsunuz milletin derdini dinleye dinleye yani.
<laughs> İşte yük vagonları ismi oradan geliyor biraz.
Abi dert de öyle bir şey ki ben mesela kimseye anlatmam derdimi.
<laughs>
Vallahi bir derdim olsun eve kapanırım yani.
Dinleyelim ya sizin derdinizi.
Abi yok, ben mesela <laughs> derdini anlatınca bir de karşı tarafa da geçiyor aynı dert.
Tabii tabii.
Ya
Bitmiyor da. Çoğalıyor bir de. Başkasını da dertli hale getiriyorsun yani.
evet. <laughs>
Hani anlatınca bitse o da bitmiyor yani. Sizin gibi arkadaşlar var, bayılıyorum. Bunlar özgüven işte. Bunlar güzel işte. Böyle olması lazım. Bir de böyle hani bazı arkadaşlar da var.
Teşekkürler.
İnternette rastlıyorum haberlerde yola çıkıyorlar, sarılın bize diyorlar ya. Sarılın bir insanlar birbirlerine bir sarılsınlar diyorlar ya.
<laughs> Evet tabii ki.
Bir merhaba diyelim, bir sarılın birbirimize diyorlar.
Samimiyet yok artık.
Yani evet, bunlar çok güzel hareketler, güzel hareketler.
Kalmadı.
Teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız, iyi ki sizin gibi insanlar var. Gerçekten ellerinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Ben ne söyleyecektim? Atlamayalım diye söylüyorum. Baştan aldığımız fotoğrafçı bir kız arkadaşımız vardı. Onun fotoğraflarını şimdi biz daha atamadık. Onun için şimdi hep beraber izliyormuşuz gibi yapacağız onları. Ve fotoğraflara tepki vereceğiz, tamam mı arkadaşlar?
<laughs> Ne güzel.
Evet, ilk fotoğrafı görelim.
Aa!
Evet.
Aa!
İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten de. Ve çok acayip oynuyor da bakın fotoğraf <laughs> Abi mümkünse fotoğraf gibi durur musunuz? Yani biz bunları fotoğraf gibi vereceğiz de.
<laughs> Tamam.
Yani hiç kımıldamadan. İvana ne? Evet. Kımıldama. Güzel. Evet. Yılmaz Hoca'nın tam yüzünü yakından ver. Fotoğraf. Evet. <laughs> Gel. <laughs> Bu güzel. Bu güzeldi ya. <laughs> Evet. Bu güzelmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.